Sayın Atıcı.
Değerli arkadaşlar, akıllı insanlar yaşadıklarından ders alırlar. Daha akıllı insanlar ise başkalarının yaşadıklarından ders alırlar. Biz de Gambiya'da yaşananlardan ders almalıyız. Batı Afrika'da bir İslam Cumhuriyeti olan Gambiya'da seçimleri kaybeden devlet başkanı görevini devretmek istemediği için ülkede olağanüstü hal ilan etmiştir. Devlet yönetiminde bütün yetkileri bir kişiye vermek güç zehirlenmesi yaptığı gibi güç bağımlılığı da yapar ve tehlikelidir. Tüm yetkileri topladığınız kişi kim olursa olsun diktatör olacaktır. Güç kullandıkça daha çok güç istendiğine defalarca şahit olduk. Bu kadar yetki insanı yedikçe acıkan, içtikçe susayan bir duruma getirir. Parti ayrımı yapmaksızın herkese sesleniyorum. Özgürlük ve bağımsızlığı karakteri haline getiren milletimize tek adam yönetimi uymaz. Bu rejim